Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Fen Bilimleri kitabı Anka Kuşu sayfa 154, 155, 156, 157, 158 işleyeceğiz. Elektriğin güvenli kullanılması metni cevapları, hazırlık çalışmaları. Elektrik tehlikeli olabilir mi? Arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Elektrik tehlikeli olabilir mi? Elektrik vücudumuzda da bulunmaktadır. Vücudumuzda sodyum, kalsiyum, potasyum ve magnezyum gibi elementler belirli bir elektrik yüküne sahiptir. Neredeyse tamamı elektrik üretmek için elektrikle yüklü iyon adı verilen elementleri kullanmaktadır. Elektrik akımı vücudumuzda gerçekleştirdiği çok önemli görevler bulunur. Bunların başında kalp kaslarının doğru çalışmasını sağlar. Sinir sistemimizi hiç durmadan elektrik sinyalleri gönderir. Oturup kalkmamız, yemek yememizi, kitap okumamız, yazı yazmamız, her türlü kas hareketleri elektrik sinyalleri ile gerçekleşmektedir. Sinir sistemimizde yıldırım kadar hızlı sinir uyarılarını ilerletmeye yarayan bir sistem bulunur. Bu sistem sayesinde elektrik akımları iletilmesi sağlanmış olunur. Vücut fonksiyonlarının düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan elektrik vücudumuzda da gereklidir. Fakat bu elektrik gördüğümüz kalın tellerde akımı sallanan elektrik karşın yok denecek kadar azdır. İnsan vücudu iyi bir iletken olmadığı için dışarıdan elektrik akımına maruz kaldığında direnç ortaya çıkar. Elektrik akımının direnci ısıya yol açar, yani vücutta güçlü bir elektrik akımı ile karşılaştığında elektrik yanıkları ortaya çıkacaktır. Bu da insan vücudunu olumsuz etkiler. Dışarıdan bir elektrik akımına maruz kalırsanız vücutta bulunan kendi elektrik sisteminden dolayı vücudun akım düzeni alt üst olur. Bu da kalbin kanı pompalamaması, sinyalleri alt üst etmesinden dolayı kalp krizine sebep olur. Elektrik çarpması kasların kasılmasına neden olacaktır. Kas sistemine sahip bir elektrik akımı ile çalışmakta olduğundan ani ve büyük bir elektrik akımı ile karşılaştığında kontrolü kaybedeceğinden kazazedenin kontrolü kaybettiği için ani bir şekilde yere düşmesine sebep olacaktır. Bu düşmeler ağır bedensel yaralanmalara maruz kalabilirsiniz. Etkinlik. Soru: Pil atıkları çevreyi neden kirletir? Bu kirliliği önlemek için neler yapmalıyız? Aşağıdaki noktaları yerlere yazalım. Cevap: Çinko, lityum, kadmiyum gibi elementlerden oluşturulmuş olan piller insan sağlığı ve çevre sağlığı için son derece tehlikelidir. Bu elementler toprakla, suyla veya hava ile karıştığı takdirde doğada yaşayan tüm canlılar için tehlike oluşturur. Çünkü bu atıklar doğada binlerce yıl kalabilecek, binlerce yıl doğayı kirletmeye devam edebilecek tehlikeli elementlerdir.
Pil atıklarının toprağa attığımız takdirde toprak yavaş yavaş zehirlenmeye başlar. Bu çevrede bitki ve çiçeklerin yetişmesi azalır. Tarlalarda toprağa karıştığı takdirde ise tarlada bulunan ürünlerin verimi azalır. Toprağa atılan bu piller bazı böceklerin türlerinin yok olmasına sebep olacaktır. Pil atıkları zehirli maddelerden dolayı ekolojik dengeyi bozduğu için böcek türlerini yok eder. Toprağa atılmış olan piller öncelikle yeraltı sularını kirletir. Kurşun ve mangan maddeleri suları çok hızlı şekilde kirlenmesine sebep olur. Bu kirlenme içme suyuna karıştığı takdirde ise insan sağlığını da tehdit etmeye başlar. İnsanlar üzerinde pil atıkları kansere yol açmaktadır. Solunum, ağır karbon ve metaller insan vücudunda doğrudan nüfuz ederek bağışıklık sistemini çökertir. İnsanın iç organlarının da çökmesi sonucu böbrek ve karaciğer hastalıkları ortaya çıkmaya başlar. Pil atıkları sadece toprağı ve suyu kirletmez, aynı zamanda havaya da karışabilir. Havaya karışan pil atıkları insanın sinir sistemini bozar. Pillerin içerisinde bulunan maddeler insanda unutkanlığa, geçici hafıza kaybı, ileriki dönemlerde Alzheimer, çocuklarda çocuk felcine, uyku bozukluklarına, migren gibi baş ağrısı yapan rahatsızlıklara da sebep verdiği araştırmalar sonucu ortaya konulmuştur. Kirliliği önlemek için yapmamız gereken şunlardır. 1. Evdeki sokaktaki çöp kutularına atmamalıyız. 2. Pil atıkları için özel üretilmiş olan çöp kutularına atmalı. 3. Geri dönüşüm amaçlı üretilen pil toplama kutuları farklı dükkan ve mağazalarda yer almalı. 4. Meydan, park gibi yerlerde pil geri dönüşüm atık kutuları olmalıdır. Soru: Elektriği güvenli kullandığımızda elektrik çarpmaları meydana gelebilir. Aşağıdaki noktalı yerlere bu durumu önlemek için neler yapmamız gerektiğini yazalım. Cevap: Elektrik çarpmaları evimizde, iş yerinde veya sokakta kaza olarak başımıza gelebilir. Elektrik çarpmaları, elektrik kaçakları, elektrik iletim kablolarının kopması ya da direklere tırmanmak, yıldırım düşmek gibi durumlarda ortaya çıkabilir. 1. Elektrik çarpması sonucu kalp krizi oluşabilir. 2. Deri üzerinde yanıklar oluşabilir. 3. Solunum ve dolaşım sisteminde bozukluklar ortaya çıkabilir. 4. Bilinç kaybı görülebilir. 5. Düşme sonucu buna bağlı olarak kırıklar elektrik çarpmasının muhtemel sonuçları içerisinde sayılabilir. Soru: Elektrik çarpmış birini gördüğünüzde neler yapmamız gerektiğini aşağıda noktalı yerlere yazalım. Cevap: Elektrik çarpmış birisini gördüğümüz takdirde yapmamız gereken 3 aşama vardır. Öncelikle elektrik akımı şartelden kesilmelidir. Bu yapılmıyorsa kazazedenin çıplak kabı ile teması iletken olmayan bir cisim kullanılarak kesilmelidir.
2. Kaza ortamında öncelikle kazazedenin solunum yolu, solunum ve kalp atış düzeni kontrol edilmeli ve gerekiyorsa sağlanmalıdır. Bilinç kaybı var ise koma pozisyonu verilmelidir. 3. Yanık varsa bakımı yapılmalı, kaza fiziksel ve psikolojik olarak rahat katılmalı, ayağa kaldırılmadan nakli sağlanmalıdır. Düşmeden dolayı kırık varsa tespit işlemi yapılmalıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.